Hüktü. E ee, o neydi? Kontrolüm. Neydi? mi? Dostum, var mı? ne? işte. Ee, ne oldu? Çaya düşen bisküvi gibisin. Ağlıyordum. Neden? Orangutanın boğulan kuş yavrusunu kurtardığı bir videoyu izledim. Neden? Kendime maymunlara sinirle insanların parmaklarını ısıran yaratıklar olmadığını hatırlamak için. Neden? Evet. Ben Nigel Brown'um. Kibar ve hep yanında olan partnerin. Senelerdir sevdiğin ve hayatını paylaştığın. Seni kıracak bir şey söylemeyen yapmayan biri. Değer verdin ve üzmeyeceğin. Devam et. Aynı zamanda okul müdürü ve vodursunu ana sınıfına göndererek koyulan sayı hedefinden az kişi olduğunu ve cuma gününe kadar geri gelmezse kovulacağını üzülerek belirtmek zorunda. Anladım. Gerçekten mi? Çok tatlısın. Gumball, hava neden şeffaf? Hava çirkin olduğu için kimse solumak istemez. İşte o yüzden şeffaf. Gumball, bulutlar nereden geliyor? Onlar kuşların dumanı. Gumball, yağmur neden yağar? Çünkü kuşların dumanından ayın gözleri sulanır. Pist. Ah, ne istiyorsun? Şşt. Bizi duyacaklar. Ha, neyse duysalar bile uzun kelimeler kullanırsak anlamazlar. Ne istiyorsun? Eski sınıfına geri döneceksin. İmkanı yok. Burayı seviyorum. Herkes benimle ilgileniyor. Yani şu biraz boy farkından ama iyi geliyor işte. Ha, burada olmak hoşuna mı gidiyor? Burası öyle uykusu, giysi özgürlüğü ve yumuşak yemeklerin dünyası. Az önce huzur evini tarif ettin. Aynen. Hiç çalışmadan emekli olmuş gibiyim. Ha, burayı seviyorum. Seninle açık konuşacağım. Geri gelmezsen Kovulacağım. <laughs> Almak için bir sebep daha işte. <laughs> ne yapıyorsun? Dur. Alıyorum. Lütfen dur. <Gülüyor> Yapma. Pekala <laughs> geri geleceğim. <laughs> Teşekkür ederim. Lütfen döneceğimi söyledim. Bir şey yapmıyorum. Aa, bu normal alet mi yani? <laughs> Tek sorun şu ki tekrar sekizinci sınıfa dönmen için bir sınavı geçmelisin. Hiç çalışmadığın kadar çok ders çalışmalısın yani. Gidelim! Ne bekliyorsun? Ne yapmam gerekiyor? Daha önce hiç ders çalışmadım. Şaka mı bu? O kadar senedir öğretmenin oldum. Hafıza Sarayı'na git ne yapıyorsan yap ve nasıl ders çalıştığını hatırlamaya çalış. Tamam denerim. Hmm. Hafıza sarayı içinde olduğu beyin kadar büyük. Pekala paçaları sıyırma zamanı. Bekle Waters'ın. Bir saatin var. Başla. Beş dakikan kaldı Waters'ın. <laughs> Hatırsın sınavını okudum ve kötü haberlerim var. Yarın sekizinci sınıfta görüşürüz. Bak. Ha, tam puan almışsın. Ama nasıl? yazarken saatler harcadık. Bekle. Yani sen bunu... Evet. Resmen her şeyi öğrendim. Size de tebriklerimi sunarım bayan Sinem. Tebrikler mi